Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın dar gelirli aileler için hayata geçirdiği Aile Destek Programı ile ilgili araştırmalar hız kesmeden devam ediyor. Ocak ayında memur maaş zammının netlik kazanmasının ardından gözler Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na çevrilmişti. Sosyal yardım ödemelerinde memur maaş katsayına göre artış sağlandığının Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından açıklanmasının ardından, Temmuz ayında da memur maaş zamları sonrası destek ödemeleri ile ilgili araştırmalar hız kazandı. Bu çerçevede, sosyal yardım ödemelerine zam yapılıp yapılmayacağı, zamlı sosyal yardımların hangi tarihlerde hesaplara yatacağı ve Aile Destek Programı'nda artış olup olmayacağı merak ediliyor. Aile Destek Ödemesi Temmuz ayında yattı mı? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, dar gelirli ailelere Temmuz ayında da Aile Destek Programı ödemelerini iletti. Sosyal yardım ödemesi ile ilgili bilgi veren Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, ihtiyaç sahibi hanelerimize yönelik hayata geçirdiğimiz desteğimizle onların yanında olmayı sürdürüyoruz. Bu kapsamda Türkiye Aile Destek Programı kapsamında ödemeleri bugün hesaplara yatırıyoruz. İhtiyaç sahibi hanelere bu ay üç virgül üç milyar T L aile desteği, bir milyar T L'de çocuk desteği olmak üzere toplam dört virgül üç milyar T L ödeme yapacağız, dedi. Aile destek paketi bitti mi? Aile Destek Programı çerçevesinde Temmuz ayı ödemesinin verilmesinin ardından, sosyal yardım ödemesinin sona erip ermediği merak ediliyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada Aile Destek Programı'nın yıl sonuna kadar devam edeceğini belirtmişti. Bu çerçevede, iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar Aile Destek Paketi ödemeleri vatandaşların hesabına yatacak. Aile destek ödemesine zam yapılacak mı? Aile Destek Programı ödemelerinden faydalanan vatandaşlar, Temmuz ayında artış sağlanıp sağlanmadığını araştırıyorlar. Toplumun farklı kesimleri için hayata geçen pek çok destek ödemesinde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı artış yaptı. Aile Destek Programı ödemelerine zam geleceğine dair bir bilgi verilmedi. Zamlı destek ödemesi takvimi. Farklı destek ödemelerinde memur maaş katsayına göre artış sağlanması sonrasında, zamlı ödemelerin ne zaman verileceği merak ediliyor. Geçtiğimiz günlerde dört bin üç yüz otuz altı T L tutarındaki evde bakım maaşı hak sahiplerine iletildi. Söz konusu destek ödemesine dair bakanlığın resmi internet sitesinden yayınlanan duyuru metninde, Ağustos ayından itibaren zamlı sosyal yardımların verileceği belirtildi. Bu kapsamda, destek ödemelerinin Ağustos itibaren zamlı olarak iletilmesi bekleniyor.